Merhaba, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Oğlak burçları ve yükselen burcu oğlak olanlar. Efendim ben hemen şimdi kartlarınızı topluyorum ve bu arada karıştıracağım. Siz de lütfen bu arada benim enerjime ortak olmaya çalışın sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 22-28 Nisan haftası neler yaşayacağız, neler olacak hep birlikte şimdi bakacağız bakalım. Bu arada aramıza yeni katılanlar için hemen hatırlatmak istiyorum. Buradaki hiçbir yorum biliyorsunuz kişiye özel değildir. Eğer kişiye özel yorumlar almak istiyorum diyorsanız sadece astroloji ya da tarotla ilgili değil, su, kahve ya da işte hislerle ilgili yorumlar almak istiyorum diyorsanız yıldızname olabilir tabii bu. Hemen bizi arayabilirsiniz. Onlinefalcilar.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradan 0888 228 77 00'ı arayıp seçtiğiniz uzmanın kodunu tuşlayabilirsiniz. Ya da bunlarla uğraşmak istemiyorum, siteden bir uzman seçmek istemiyorum, şansıma güveniyorum diyorsanız da 0888 228 77 00 arayıp sadece bir tuşlayabilirsiniz. Ben de dahil olmak üzere müsait olan ilk uzmanımız size yanıt verecektir. Efendim şimdi ben kartlarınızı karıştırdım. Siz de lütfen güzel enerjilerinizi bana göndermeye devam edin. Hemen bakalım pazartesi itibariyle neler yaşayacağız, neler olacak sevgili oğlaklar. Efendim pazartesi günü belki anne ile ilgili bir konu gündeminizde olabilir. Eğer evli bir erkek oğlaksanız da eşinizle ilgili konular belki gündeminizi teşkil edebilir. Çünkü bir kadınla alakalı özellikle bazı işte konuları değerlendirmek zorunda kalabilirsiniz. Yine pazartesi günü belki bugüne kadar işte tam olarak önünüzde net görmediğiniz bazı şeyler de sizin önünüze çıkabilir. Ha bu bundan mı böyle olmuşmuş diyebileceğiniz bir gün görünüyor sevgili oğlaklar için. Yine salı gününe bakacağız hemen. Salı günü aniden dikkatinizi gerektirecek bir olay yaşayabilirsiniz. Hiç gündeminiz olmadan hani böyle pat diye gündeminize bir şey düşer ya bazen. Ani bir haber alabilirsiniz. Bu haberle ilgili bir harekete geçme durumu söz konusu olabilir. Fakat böyle bir şey yapacak olursanız lütfen dikkatli düşünün. Kararlarınızı güzel bir şekilde vermeye çalışın. Fevri kararlar vermeyin sevgili oğlaklar. Efendim çarşamba gününe baktığımızda yine çarşamba günü bir takım olaylar belki de istediğiniz kadar hızlı ilerlemiyor olabilir. Aslında bakarsınız böyle bazen bir şeyler böyle aslında elinizin altında görüyorsunuz. Yani herkes yapıyor, oluyor, ben yapıyorum.
Niye olmuyor diyebilirsiniz. Bu konuda belki biraz nazara geliyor olduğunuzu hissedebilirsiniz. O nedenle kem gözlerden uzak durun. Özellikle ben hep şunu söylüyorum. Sirkeli suyla işte şampuanınızı içine doldurun mesela. O kötü enerjiyi temizleyecektir çünkü sizin içinizde. Sirkeli suyla duş almaya çalışın. Ya da işte son işte duş aldığınız bir işte böyle suya sirke koyarak yine bütün bedeninizi negatif enerjilerden böylece temizleyin. Tabii ki dualarında çok önemi var biliyorsunuz. Evinizi yine mutlaka ya da bulunduğunuz ortama ada çayı yakabilirsiniz. Ya da işte ada çayı nereden bulalım diyorsunuz. Ada çayı çok basit. Markete gidiyorsun. O poşet çaylar var ya. İşte onları alıyorsun. Böyle çay tabağının içine döküyorsun, açıyorsun, yakıyorsun. O kendi kendine yanıyor zaten. O tütsü sizin negatif enerjilerden temizlenmenizi de sağlar. Yine evinizde sirkeyle, işte iş yerinizde sirkeyle silebilirsiniz nazar için. Efendim Perşembe gününe geliyoruz. Evet, bolluk ve her şey harika görünüyor sevgili oğlaklar sizin için. Birazcık sabırlı olmanız gerekiyor yalnız. Bazı noktalarda diyorsunuz işte ben çok sabırlı davranıyorum ama bir türlü elde edemiyorum istediğim şeyi diyorsanız da yavaş yavaş önünüzün açılacağını yaz başlarken hissedeceksiniz. Çünkü belki belli konularda artık iyiyi ve kötüyü daha net ayırabileceğiniz, daha mantıklı düşünebileceğiniz de bir zaman dilimi içerisine gireceksiniz efendim Perşembe günüyle birlikte. Cuma gününe geliyoruz. Cuma günü eğer önemli bir kontratınız varsa, bir iş anlaşmanız ya da ne bileyim işte böyle bir resmi işiniz varsa bugüne denk getirebilirsiniz. Böyle bir başlangıcınız varsa yine bugüne denk getirebilirsiniz. Çünkü bugünle ilgili çok olumlu enerjiler alıyorsunuz. Çok verimli anlaşmalar yapabilirsiniz. Çok paralar kazanabilirsiniz. Mesela güzel bir iş anlaşması yapacak olursanız, bugüne denk getirecek olursanız onun için de dikkatli olun. Ben böyle saçımı da çok düzelteyim. Buraya da bir sim taktırdım görüyorsunuz. Yani işte sevgili Kayseri'deki Şimal Kuaför'e de bu yüzden <laughs> teşekkür ediyoruz. Efendim evet. Hangi gün dedik? Çarşamba, Perşembe, Cuma dedik. Cuma'ya hemen geldikten sonra Cumartesi'yi okuyacağız. Evet. Uzun zamandır kendinize gelemediğiniz belli konular olduğunu görüyorum sevgili oğlaklar. İşin içinden bir türlü çıkamıyorsunuz. İşte doluya koyuyorsunuz almıyor, boşa koyuyorsunuz dolmuyor. Belki siz haklısınız. Belki de evet ispat edemediğiniz şeyler olabilir. İşte cumartesi günü onlarla ilgili belki bir takım gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Korktuğunuzu da görüyorum. Gerçeklerle yüzleşmeler belki sizi korkutabilir yine cuma günü ama korkmayın. Eğer korkmadan bir şeylerin üstüne gidecek olursanız kazanan siz olacaksınız sevgili oğlaklar.
Pazar gününe hemen geçmek istiyorum. Pazar günü adil ve uygun kararlar almanız gerekecek. Ve böyle inançlarınızı savunacaksınız. Yalnız inançlarınızı savunurken benim dediğim işte nalıncı keser gibi hep kendime kendime vuruyorum değil yani. Kesinlikle sevgili oğlaklar öyle değil. Son derece adil olarak doğru bildiğinizi savunmak durumunda kalabilirsiniz insanlara karşı ve adil ve uygun kararlar almak isteyebileceğiniz bir gün olacak. Pazar günü özellikle güven konusu gündeminizi teşkil edebilir. Yine kendi konforunuzla ilgili de bir takım konular gündeminizi oluşturabilir efendim. Evet, şimdi tematik kartlarınıza hemen bir göz atmak istiyorum. Bakalım bu hafta ne olacak, neler yaşayacaksınız? Evet, aşk konusu gündeminizde olacak. Evet sevgili oğlaklar, aşk konusu bu hafta gündeminizi teşkil edecek. Yine bu hafta evet bir coşku durumu yine olacak. Ve çocuksu, masumane duygularla yaklaşacaksınız bu haftaya. Ve yine bu hafta hayranlık ve tutkulu aşk. Yani oğlaklar bu hafta aşka doyacaklar efendim. Güzel kartlar bize eşlik etti çünkü oğlakların haftası için. Efendim her zaman söylüyorum, aşk melek kartlarınızı online falcılar Firuze'den, Instagram adresimizden bizi takip ederek ulaşabilirsiniz. Oradaki haftalık yorumlarla ilgili bazen müsait olduğum kadarıyla kartlar yine paylaşmaya çalışıyorum. Bu arada eğer bizi ilk kez izliyorsanız ve videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bizi arkadaşlarınızla da tanıştırın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu kalın, hoşça kalın sevgili oğlaklar.